Tahsin!
Ne var? Aslı ile Cem mi geldi, Sacitler mi geldi?
Ayol ne bileyim, aç şu kapıyı aç. Bir aslan geldi herhalde. Kaçta inecekti uçakları?
Ne bileyim, çok heyecanlıyım, çok duygusalım. Geldiler mi?
Kim?
Aslı'yla öbür deve.
Da- damat. <laughs> Yok daha gelmediler Burhancığım.
Vallahi gözyaşlarımı böyle her böyle her dakikasında dolası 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 var. Tam gözyaşı akacak. Burhan Altıntop diyorum, senin cemiyette bir yerin var. Sayın Altıntop da ne kadar böyle hani sulu gözmüş. İş yerindeki rakiplerim bunu koz olarak kullanırlar diye düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Fırtı geri kaçıyor.
Niye duygusallaştı anlamadım.
Yani gelin oldu bir de balayı da geri dönüyor. Maymun, maymun. Yani daha düne kadar çitlenmek oyun oynuyordu burada. Bacak kadar boyuyla.
Kim?
Aslı!
Aslı mı bacak kadar çitlenmiş?
Ha, ama söyleme. Söyleme vallahi. Hadi. Gelin. Ha, bakayım bak. Koz koz. Ha, geri kaçtı.
Ay Burhancığım sen istersen gel otur biraz ha. Birazdan gelirler onlar.
Ay yok ben gelmeyeyim, akşamüstü gelirim ama karşılaştığımızda böyle gözyaşlarım sel olursa kusuruma bakmayacaksınız. Tamam. Uf, çok heyecanlıyım. Burum burum burum. Görüşürüz.
Aa, yazık ayol. Ne oldu ki buna böyle?
Ya ben anladım onun derdini. Şimdi sene sonu kiraya zam yapacağız ya. Ailedenmiş gibi görünüp sözde zam yaptırmayacak. Ha, ama yağma yok. Şşt.
Nereye?
Anacığım mutfakta iki lokma börek şey diyordum. Tahsin diye bağırınca ne olduğumu şaşırdım. Ah dedim, Sacit'le Aslılar aynı anda geldiler. Çocuklar gibi kavgaya tutuştular dedim. Vallahi resmen tık tık geldi.
Aa, aman yok artık. Sacit de Aslı da otuzuna geldi. Herhalde kavga etmezler. Sacit'le Makbule kaçta gelecek?
Ha, ka- kaçta gelecek?
Ay ne bileyim ayol, senin kız kardeşinin çocuğu, sen bileceksin.
Allah Allah. Karde benim kardeşimin çocukları diye ille hissi kablel vuku mu olacak? Aa dur, sen yeni kapıcının oğluna tembih ettin mi? Çocuklar gelince bavullarını yukarı çıkaracak mı?
E, dur haber vereceğim. Ay, o çocuk da biraz tuhaf ayol.
İşte babası söyledi. Küçükken menenjit geçirmiş. Ka- kafası iyi, adam akıllı. Yazık yahu. Güler yüzlü de bir çocuk.
Adı neydi?
Ne? Gafur.
Heh.
Gaffur!
Canım.
Allah! Yavrum, Gaffur çocuğum bak şimdi biraz sonra e, aşağıya böyle iki tane uzun boylu böyle iki kişi gelecek. E, bavullarını bırakacaklar onlar. Sen o bavulları hemen al yukarı getir, değil mi evladım?
Ha, kim gelmiş? Çok merak ettim.
Kim mi gelmiş?
Hayır, it köpek olmasın da apartmanımızda. Nişantaşı'nda seri katil var diyorlar da.
Aa yavrum sen bavulları getir, gerisine karışma. Hayır şekerim, Aslı ile Cem bu akşam burada kalacaklar. Makbule ile Sacit de aynı gün yan daireye taşınıyorlar. E koştursun İfa koştursun yani. E dokuz ayın çarşambası bir güne bindi yani. Hah, geldiler.
Kim, hangisi?
Biz geldik.
Ah, aman, aman yarabbi. Ya bunlar zenci olmuş, baksana zenci.
Ya e, anlatsanıza neydi o, nasıl bali bali?
Kocaman kertenkeleler var anne, böyle böyle.
Ay anlatma anlatma.
E anlat dedin, anlatıyorum.
Ya ama aslan ver vereyim bak. Ee, sizin ev daha bitmemiş. Bu akşam bizim misafirimiz olacaksınız.
Aa, niye bitmemiş?
E, yavrum her tarafı kırdırdınız. E, birkaç gün daha işi varmış.
Ama sonuçta bizim evimiz. Değil mi efendim? Biz de zevkimize göre yaptık.
E çünkü hani Cem'le Bülent amca aldıkları için o evi kendi evimiz. Yani o açıdan.
Bak ne güzel. Bravo Bülent Bey'e. Baba dediğinde böyle olur zaten. Hayır evladım ben karışmam tabii de elinizdekini avucunuzdakini balayı seyahatine eve harcadınız. Bu tadilatı seneye yapsaydınız.
Ya babacığım artık bu mevzular tamam, bizim kendi aile bütçemiz. Siz şey yapmayın.
Şey yapma Tahsin. Kendileri bilirler. Artık onlar ayrı bir aile. Ee, abin aradı ha. Selin de o da çok selam söylediler.
Hmm, aleykümselam. Nasılmış Trabzon'da askerlik?
Ay nasıl olsun şekerim. Minik kuşum canı kanı pahasına vatanı koruyor.
Ay anne abartma, ordu evinde şarkı söylüyor.
Peki o Selin sıkılmıyor muymuş Trabzon'da?
Yo, altın günlerine falan gidiyormuş.
Ay yazık.
Niye yazık ayol, bayılır o öyle şeylere.
Hayır, Trabzonlu kadınlara yazık. Bari bebek falan yapsalar da oyalansa.
Aa, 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 aa.
Bebek deyince siz kuzum ne zaman nikahlanıyorsunuz? Hayır, herkese düğünden sonra hemen nikah yapıp öyle balayına gittiler dedik. Bir duyan olsa rezalet.
Ya babacığım tamam işte öbür gün burada imzayı atıyoruz tamam.
Tamam vallahi bu nikahsız balayı şişirdi beni, resmen şişirdi.
Ha, Sacit'le Makbule de yan daireye taşınıyorlar.
Efendim?
Sacit'le Makbule. Hamiyet halanın çocukları.
Ha, kim olduklarını biliyorum anne.
Hamiyetler Antep'e taşınınca çocukları bize emanet ettiler.
<laughs> Yani emanet derken? <laughs> Yani Makbule abla otuz altı yaşında. Sacit benle yaşıt.
Ama Aslı'cığım biliyorsun Makbule böyle içine kapanık bir kızdır. Daha böyle bir ev kızıdır yani. Onun için bizim enişte de demiş ki dayısıyla yengesi olsun başında demiş yani.
Efendim buradaki evi kiraya verdiler. Hazır Volkan yokken onlar yan dairede oturacaklar. Sacit'le muhallebicinin başına getireceğiz.
Sacit ha? Yan dairede. Sacit ha?
Yakın mısındır kuzenlerinle?
Çok. Hmm. Özellikle Sacit'le.
Hmm.
Kolej ve üniversite sınavları yüzünden on bir ve on yedi yaşlarımızı bu çatı altında böyle burun buruna geçirdik. Sanki Antep'te kurs yoktu, özel hoca yoktu yani.
Evladım İstanbul'da daha rahat hazırlanır çocuk diye halam buraya yolladı. Ay aradan yıllar geçmiş hala şikayet ediyorsun.
Anne bilerek saçlarımı yaktı ya.
Ya bilerek olur mu? Kibritle oynarken yanlışlıkla alev almış.
Kıskanıyordu yavrum seni. Yani sen kursta daha çok not alıyorsun diye kıskanıyordu. Yaşıttınız, aranızda rekabet vardı.
Sonra sen de onun okey takımını camdan atmıştın.
Oh olsun attım tabii. Sacit kumarbaz. Bütün arkadaşlarımı soydu o okey takımıyla.
Ne zaman?
İşte bin dokuz yüz doksan üç Şubat tatilinde.
Artık kumar oynamıyor. Bak takıştığınızı, tartıştığınızı duymayayım. Yahu sizin kavgalarınız yüzünden yıllarca Hamiyet'le, halanla konuşmadık.
Doğru vallahi. Ay koskoca iki tane insan oldunuz, birlikte büyüdünüz. Artık biraz olgun olun lütfen yani, lütfen.
Bavullar geldi herhalde.
Ne, ne koydunuz bunların içine böyle ya? <laughs> Ceset mi? Ha?
Ceset mi?
Ceset?
Bunun kafa biraz böyle.
Hani böyle bavulların içine ceset koyuyorlar ya. Böyle başı kesip koyuyorlar, kolu kuşbaşı yapıp koyuyorlar. El bir yerde, ayak bir yerde. <laughs> E, koskocaman adam parça parça yapıyorlar, bavulun içine sığsın diye. Yerden kazanıyorlar. Ah! Ah!
Bu apartman iyice manyaklaşmış.
E, eline sağlık Gafur oğlum. E, zahmet oldu. Teşekkür ederiz.
Ne, o zaman ben şu küçük çantayı açayım bu akşam için. Ha?
Tamam. Ha, balayı fotoğrafları burada değil mi? Ben de size balayı fotoğraflarını göstereyim.
Efendim?
Efendim?
Ne vardı?
Ne vakit?
Bir şey mi istedin?
Yo, seyrediyorum.
Anladım. Yok sağ ol, teşekkür ederim. Senin işin bitti, sen gidebilirsin.
Uzatsan süper olacak.
Neyi?
Anladın sen onu.
Hayır, anlamadım.
Saçları uzatsan süper olacak.
Aşkım, gel gel şu fotoğraflara bak aşkım, gel.
Baktım. Gerçi bu evde misafir sayılırım ama yine de baktım.
Gözümüz aydın. Kapat kapat. Nereye gidiyor? He? Sarılmadan gel. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Uzun deve bu, buna bir türlü yetişemiyorsun. Hoş geldin. Ağlamayayım, ağlamayayım, ağlamayayım diyor. Böyle gözyaşlarıma bakıyorum. Ağlamıyorum. Hoş geldin. Hoş geldin. Damat bey. İyi baktın mı kızımıza? Bak bundan bir şikayet duyuyorum. İki elim yakandadır, haberin olsun. Zaten abisi askerde. Onun için. Onun abisi benim değil mi Tahsin amca?
<laughs> E, otursana Burhan'cığım, bir çay iç.
Ha? Of. Canım Saadettin Bey seni soruyordu birkaç gündür. Ya bu çocuklara ne oldu? Baliye mi yerleştiler? Oradaki pirinç tarlalarına iş mi buldular diye böyle şakalar yapıp duruyordu.
<laughs> E, balayını tabii uzattık biraz. E, neyse ben de gideyim de Saadettin Bey'den bari bir hafta daha izin isteyeyim bu taşınma işleri falan. E, akşama görüşürüz artık.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay canım.
Görüşürüz.
Of. İfot. Evlendi gitti. Böyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Böyle gözlerim doluyor. Aynı kendi kardeşim gibi.
Sağ ol Burhan abi.
Gerçi nikahsız gitti ama yani evlenmeden balayına milletin ağzı torba değil ki bizi
Canım öbür gün nikah kıyılacak. İmzalıyorlar.
Öbür gün ne? Hı? Öbür gün ne?
Ne?
Ne? Ne? Aferin ama.
Ne ayol?
Ne işte? Komşu olmamızın, birlikte olmamızın birinci yıl dönümü.
Bir, bir yıl oldu değil mi?
Evet, bir yıl oldu. Bir aile gibi, bölünmez bir bütün gibi, bir yumruk gibi olmanın birinci yıl dönümü.
Ben de onu konuşacaktım. <clears throat> Kira kontratında bir yıl dolunca...
Kenetlenmemizin, yediğimizin, içtiğimizin ayrı gitmemesinin birinci yıl dönümü. Vay ya!
Şimdi bak Burhancığım, benim söylemek istediğim de şu.
Kaldı mı böyle ilişkiler? Hı? Vefa bir semt adı oldu artık yani, hayırlısı olsun.
Olsun da yani şeyde de yazıyor ya, kontratta da yazıyor ya.
İnşallah ama, inşallah hayatımızın sonuna kadar, sonsuza kadar hep komşu olarak kalacağız. Hep aynı duygularla, aynı sevgiyle, aynı motivasyonla, aynı kirayla devam edeceğiz.
Şimdi Burhancığım, dostluk, ahbaplık, arkadaşlık başka, iş iş başka tabii.
Efendim? Hadi ya. E?
Şimdi kontratta yazıyor zaten yüzde on kira arttırımı.
E yazınca ne oluyor ki? Yazıyor zaten.
E tabii kontrata uyacağız tabii.
Ha. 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 Ben zannettim komşulukla alakalı bir konuşma olacak zannettim. Ne bileyim, Avrupa Birliği'ne girmişsiniz siz. Komşuluk momşuluk hiçbir şey yok. Hepiniz Alman olmuşsunuz.
Açın kendinize bir fıça bira da için. Alman Başbakanı. Kaç tane dairem var? Kaç tane ama? Benden alacağın parayla zengin mi olacaksın acaba? Yazık ya.
Evladım zengin olmak değil. Ama kontratta...
Benden kopardığın paraları mezara mı götüreceksin? Doğru söyle ama.
Ya senin verdiğin o daire için verdiğin kira ucuz bile. Eğer veremiyorsan çık git evimden, Allah Allah.
Çıkarım, çıkarım. Sanki evine kaldım ben seni, çıkarım. Manzarası bile yok. O kadar masraf yaptım, yine çıkarım.
Ne, ne yaptın? Her tarafı muşamba kaplattın. Bir marifetmiş gibi.
Üç günde Nişantaşı'nda aynı paraya kral bir daire bulmazsam bana da idari müdür demesinler. Ay başında beni anılarınıza gömün. Çünkü aşk artık burada oturmuyor. Çünkü maalesef, çünkü maalesef.
Ah, Sacitler geldi.
Kalk kalk kalk.
Tahsin.
Dayıların en güzeli, en favori yeğenin geldi.
Oğlum, evladım. Gel bakayım gel. Gel. Oh. Oh, oh, oh.
Sacitciğim, hoş geldin.
İffet yenge, vücudun falan yani bu kadar yılların akabinde aynen duruyor mumya gibi.
Aa, tatlı dilli kızım benim. Bu hep böyle mültefitti.
Ay sana müttefik olmayacağım da kime müttefik olacağım? İffet yenge.
Ah canım benim. Ay gidin, geçin, geçin.
İyi günler.
İyi günler.
Ben hemen şu bavulları içeri transfer edeyim de yengeme soldan soldan gelmesinler.
Ay tatlı dillim benim ayol. Mutfaktan sonraki ikinci kapı hemen. Hadi canım. Hadi. Aa, zahmet etmeseydin ayol. <laughs>
Pardon. Aile meclisinin ahengini bozmamak için şu anda susuyorum. Ama kararım kesindir. Beni kalbinize gömün. Çünkü artık yok, hayal oldu. Paf!
Kim kendisi?
Aa, hiç komşu komşu.
Aa, Makbule abla.
Abla mı? <laughs> Ne ablası ya? <laughs> Koskoca evli barklı kadın bana abla diyor.
Olur mu? Ben sana hep abla derdim ya çünkü sen benden altı yaş oldun.
Aslıcığım, Aslıcığım öpsene Makbule'yi.
Hani öpecektim. Öpücüğü cümlenin sonuna ertelemiştim. Sen kesince o zaman öpeyim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah bir yastıkta kocanla inşallah.
İnşallah. Evet, Sacit gelmemiş galiba.
Hem de nasıl geldim?
Aa. <laughs> Vay be, kaç yıl oldu Sacit?
Vallahi bilmiyorum. Ama ben seni sokakta görsem misal anca bu burundan tanırım. Zaten bu burnu nerede görsem tanırım. <laughs>
<laughs> Yok, ben seni tanımazdım biliyor musun sokakta görsen? Çünkü eskiden saçın vardı. Şimdi yok ya. Ondan. <laughs> Ah canım.
Sensin o.
Otur bari.
Annemgiller dediler ki Volkan'la gelinin oturduğu daireye geçin oturun, eşyaları değiştirtmeyin. Odaların kayrolası gardırobı hazırdır. İffet yengene yeni dekorasyon yaptırtmayın dediler.
E, bunlar Aslı'yla kolej imtihanına hazırlanırken bizim ütü odasından sadece oda yapardık. Hatırlıyor musun İfo?
Ya ya. Ey gidi günler ey.
O ütü odasında Sacit böyle gizli gizli sigara içerken babamın gömleğini mi yakmıştı? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
<laughs> Yanma deyince senin saçın nasıl yanmıştı ama. <laughs> on iki yaşında Sean Connery olmuştu dişi. <laughs> Dikkatsizlik tabii, çocuktuk o zamanlar.
Ne, ne, ne yesek?
Aa sen otur İffet yengeciğim. Ben bir lokma döküvereyim hemen ha. Nasıl canım istedi hep birlikte yeriz. Hatta bolcana döküvereyim de komşulara falan da dağıtırız.
Sacit, Makbule'de bir şeyler var mı? Aday falan.
Yok be yengeciğim. Bütün gün evin içinde kız nereden aday bulsun? Gerçi Aslı bulduktan sonra kimse ümidini kaybetmemeli tabii ama. <laughs> Kızma kızma. Bak kızıyor, vallahi kızıyor.
Sacit sen dükkanı gördün mü? Hadi git bir bak bakalım. İki adımlık yer ya.
Gideyim dayıcığım. Zaten insanın çalıştığı yer mabedi gibidir. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok klişe olacak belki ama seviyorum ben sizleri. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ah canım ayol. Pek de tatlı dilli bir oğlandır bu.
Şeytan tüyü var şeytan.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.